Merhaba sevgili arkadaşlar. Yine bir sözel mantık sorusuyla karşınızdayız. Bugünkü durağımız 2014 ALES İlkbahar Sözel 2'de çıkmış olan 33, 34, 35 ve 36. sorular. İlerleyen süreçteki videolarımızda lisansa, orta öğretim, ön lisans ve DGS düzeyinde çıkmış olan sınav sorularına da yer vereceğiz. Ancak mantığın babası piri ALES sorularıdır. ALES sorularından birkaç video daha devam etmeyi düşünüyoruz. Bakın sorumuzu hemen yansıtıyoruz ve bu zamana kadar çözmüş olduğumuz sorularla benzerliği, yakınlığı ya da farklı yönleri var mı bunlara bakalım. Sevgili arkadaşım, biz ne biliyoruz? Hep öncül sorularını biliyoruz. İki tane öncüle alıştık şu ana kadar. Bu iki öncül arasında ise az olan içerisinde çok olanı yazmaya alıştık. Çünkü azın ihtimali neydi değerli arkadaşlarım? Çoktan daha azdı. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar A'dan başlayıp C, D, E, F ve G devam eden toplam 7 tane sanatçım var. Ve bu 7 tane sanatçım pazartesi günü başlayacak ve bir hafta boyunca devam edecek olan konserde sahne alacaklar. Bakın burası önemli. Yani 7 tane günüm var, 7 tane sanatçım var. Yani burada azın içerisinde çoğu yazma ihtimalim yok çünkü öncüllerimin ikisi de eşittir. Ama şunu bilelim. Ben kafama göre pazartesiden pazara sıralayamam. Eğer burada bana pazartesi günü başlayacak demeseydi burada günün yani konserin ilk gününün çarşamba, perşembe, pazar ya da salı olduğu bile olabilirdi. Bu bağlamda bu sorularda rahat olun. Bize konserin başlayacağı günü net olarak verir. Şimdi bakalım. 7 tane öncülümüz var. Pardon, 7 tane sanatçımız var. 7 tane de sevgili arkadaşım günümüz var. 2 öncüllü soru. O zaman bariz bu soruda değerli arkadaşım az olan içerisinde çoğu değil. İster sanatçıların arası karşısına günleri, ister günlerin sevgili arkadaşım içerisine sanatçıları dolduralım. O zaman tablo bariz şöyle midir değerli arkadaşım? Şöyle güzelce tablomuzu oluşturalım. Pazartesi günü diyelim. Salı diyoruz. Çarşamba diyoruz. Perşembe diyoruz. Cuma diyoruz. Cumartesi diyoruz ve pazar diyoruz. Tablomuz net olarak bu mudur? Evet, tablomuz budur. Hemen günleri de sevgili arkadaşlar yazalım içerisine. Ne vardı? Evet, pazartesi günü var. Konser pazartesi başlayacak. Salı günü var. Çarşamba günü var. Perşembe var. Cuma var sevgili arkadaşım. Cumartesi günü var ve pazar var. Şimdi soruyu iyi takip edin değerli arkadaşlarım. Diyor ki bize 4 tane bildirim vermiş. En büyük hatamız bildirimleri lütfen sırasıyla işleme koymadan önce işlerinde en net olanı bulalım. Net olanı bulmadıkça tabloya bir şey yapmamaya özen gösterelim. Festivalde her gün sadece bir konser verilecektir. Zaten 7 tane sanatçım, 7 tane günüm var. Burada zaten net. Ha böyle verip boş günde bırakabilir. Bazen bir günde iki sanatçı da sahne alabilir diyebilir. Şimdi Arkadaşım ikinci bildirimi okuduğunda C ile E arasında 3 sanatçı konser verecektir. Eğer sen sırasıyla gidersen burada kafama göre 3-4 tane ihtimal doğururum. Bunu bir geçiyorum. Üçüncü bildirime baktığımızda ilk gün B diyor. O zaman ben sevgili arkadaşım ilk gün B'ye yer verdim. Son gün ise G konser verecektir diyor. Son güne ise G'yi verdim. Burada herhangi bir problem yok. Üçüncü bildirimde yol aldım. Bakın C ile E arasında 3 sanatçı konser verecektir diyor. Arkadaşım C'yi ve E'yi öyle bir yere vereceğim ki aralarında tam 3 sanatçılık yer kalacak. Baktığın zaman 1, 2 ve 3. O zaman ben sevgili arkadaşım C'yi salıya, E'yi de değerli arkadaşlar cumartesiye verdim. Ama şunu unutmuyorum. E ile C arasında tamam 3 sanatçı konser veriyor. Ama sevgili arkadaşlarım baktığın zaman burada C'nin cumartesi de E'nin salıda olma ihtimali olduğu için şöyle E ile C'yi ben yer değişen gösterebilirim. Çünkü bunu unutursak sözel mantıkta bu soru tamamen patlar. Baktığın zaman bir bildirimim kaldı. Diyor ki D ile F'nin konserler arasında A konser verecektir. Hemen öyle bir ihtimal oldu mu? Evet arkadaşım. Denizli ile Fatsa'nın arasında arkadaşım konser verebilecek olan A'ya yer kaldı mı? Evet. Peki şunu unutmadan yoluma devam edebilir miyim? D ile F'nin arasında A'ya konser verebilecek yer bıraktım. Ama sevgili arkadaşım şunu da unutmuyorum. D Cuma'da, F çarşambada olabilir. Yani kırmızıyla yuvarlak için aldıklarım kendi arasında, maviyle yuvarlak için aldıklarım kendi arasında yer değişebilir. Tabii ki de sınavda renkli kalemin olmadığı için C ile E'yi yuvarlak, D ile F'yi sevgili arkadaşım kare için alabilirsin. Bakın bu yer değiştirme özelliğini göstermezsen sen burada 3-4 tane daha ihtimal verebilirsin bu sorulara. Aman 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 buna dikkat edelim. Sonuncu bildirimim de gitti. O zaman soruya rahatlıkla geçebilirim. Ama şunu söylüyorum. Bu tabloya göre hangi kişinin hangi gün konser vereceğini sorsa bana, pazartesi B'nin konser vereceği kesin, perşembe A'nın konser vereceği kesin, pazar G'nin konser vereceği kesin. Ama cumartesi E ile salı C yer değişebilir, çarşamba D ile cuma F kendi arasında yer değişebilir değerli arkadaşlar. Haydi bakalım sorulara bakıyoruz. Diyor ki birinci soru. Perşembe günü hangi sanatçı konser verecektir diyor. Hemen bakıyorum. Perşembe günü net mi? Evet. O zaman şıklara baktığımda A var mı? Evet. O zaman birinci sorumun cevabı A'dır. Net midir? Nettir. Bir sonraki soruya bakıyoruz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi kesin olarak yanlıştır?
Arkadaşım yer değişenler üzerinden gidecektir. D cumartesi günü konser verecektir diyor. Hemen bakıyorum. D'nin cumartesi konser verme ihtimali var mı? Arkadaşım yok. O zaman D'nin ya çarşamba günü konser verme ihtimali var ya cuma günü konser verme ihtimali var. Cumartesi günü E ya da C'nin ihtimali vardır. O zaman D'nin sevgili arkadaşım cumartesi günü konser verme ihtimali asla ve asla yoktur. Hemen bakıyoruz. D çarşamba günü konser verecektir diyor. Hemen teyit edelim isterseniz. D çarşamba günü konser verebilir. Bakın bir tane daha şıkka bakalım. C salı günü konser verecektir diyor. Baktığımız zaman evet C salı günü konser verebilir. Bu ve buna benzer durumlarımız bu soruda da vardır. Bunlar da kesin olarak yanlış olmayanlar. Evet. E'den sonra konser verecek olan kişinin D olduğu biliniyorsa. Haydi bakalım sevgili arkadaşım. Hangisi doğrudur? Bu ne demektir? Hemen E'ye geliyoruz. E'nin sevgili arkadaşım salı gününe gittiği durum. E artık salıda sabit. Ama E'den sonra konser verecek olan kişinin D olduğu diyorsa D de burada çakılı. Bunu unutmuyorum. Yani benim tablom aslında şöyle mi? Burada E var. Burada D var. Burada sevgili arkadaşım baktığın zaman F var. Ve burada da sevgili arkadaşım ne var? C var. Tablom bu. Çünkü E'yi salıya aldım. C'yi cumartesiye aldım. D'yi ve D'yi çarşambada sabitledim. F'yi de cumada sabitledim. Hadi bakalım soru bana ne diyor? Hangisi diyor ki doğrudur? A'nın konseri cuma günüdür. Hemen bakıyorum. A'nın konseri cuma günü olabilir mi? Hayır arkadaşım, bu kesinlikle yanlış. Ben doğruyu arıyorum. Cumartesi günü konser verecek olan kişi F'dir. Hemen bakıyorum. Cumartesi günü konser verecek olan kişi C'dir. O zaman bu da kesinlikle yanlıştır. D'nin konseri perşembe günüdür. Hemen bakıyorum. D'nin konseri sevgili arkadaşım perşembe değil çarşamba günüdür. O zaman bu da kesinlikle yanlış. F'nin konseri cuma verecektir. Yani F'nin konserine bakıyorum sevgili arkadaşım. F'nin konseri net olarak cuma mı? Evet. O zaman doğru mudur? Doğrudur. F'nin konseri cuma günüdür. Sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneğidir. Evet, E ile A arasında konser verecek olan kaç kişi vardır? Hemen bakıyorum. İki ihtimalden de git. E ile sevgili arkadaşım kimi soruyordu bize? E ile A arasında konser verecek olan kaç kişi vardır? Hemen bakıyorum. E ile A arasında şöyle baktığım zaman arkadaşım net olarak kaç kişi vardır? Birinci ihtimalde E ile A arasında F var. İkinci ihtimalde E ile A arasında D var. Yani iki durumda da E ile A arasında konser verecek olan kişi sayısı 1'dir. Bu sorumun cevabı da Beyhan'dır. Bir sonraki sözel mantık çıkmış soru çözümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.